Ders Oyun tarafından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Mount & Blade Osmanlı senaryosunu oynayacağım sizlere. Cıvkı çıkmasın oyunun diye hileyi kapattım. Yeni bir oyuna hemen başlayalım. Osmanlı senaryosunda bayağı iyi bir özellikler var. Oynarken öğreneceğiz arkadaşlar. Benim bu oyunu çok kez oynamışlığım var ve bayağı iyi bilgilerim var. Yeni oyuna başlayalım. Oyun başlatılıyormuş. Bekleyelim. Ders Oyun kanalımız yeni, abone olup videolarımızı likelarsanız sevinirim. Merhaba yabancı, Osmanlı senaryosuna hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Karakterini yaratırken yapacağın tercihler karakterinin başlangıçtaki becerilerini belirleyeceği gibi oyunda karşılaşacağın güçlükleri de etkiler. Bla bla bla. Şimdi erkek olalım. Babam kıdemli bir savaşçı. Dünyayı öğrenmeye neredeyse konuşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatının başlarında bir sokak çocuğuydum. Olsun mu? Olsun. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayat değişti. O dönem sen bir şövalye silahtarıydım. Ama sonra her şey değişti ve kendi başına maceracılık yapmaya karar verdim. Seni bu karara iten kişisel intikamdı. Bir maceracı ol ve atını kaderine sür. Kaydetmeden çıkabilelim. Zeka yerlerde. Zekayı arttırayım. Demir vücut. Evet. Güçlü darbe iyi. Güçlü germe de iyi olsun istiyorum. 3 olur. Kalkan 2 basalım. Atletizm 2 basalım. Sonra bunlar bayağı işime yarayacak. İlk önce hangisini yapsam bilmiyorum. Envanter yönetimini yapayım. Çünkü o okçuluk 31 çok az. İsmimi de yazayım. İsim ders oyun mu olsa kendi ismimi yazayım. Kendi ismimi yazayım. Ömer Ensar. Ensar soyadım değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İkinci ismim Ensar. Tamam. Çok güzel. Dur şöyle. Saç da saç. Ha dur, benim çok beğendiğim saç vardı. Aha dur, geçtik. Bu. Nasıl arkadaşlar? Bence güzel. Ben böyle yapayım. Güzel, evet. Biraz gençleştirelim. Ve tamam. Artık karakterimizi yarattık. Devlet Aliye Osmaniye'nin Konstantiniye tüccarına giden bir kervandaydım. Bla bla bla. Tamam. Gelin la. Sizden kaç tane gelse yazar. Hadi bakalım. Gidiyorum. Neredesin? Korkak. Dur, kılıç kalkan alayım. Ki o büyük bir ihtimalle ok ya da arbaletle gelecek. Ha yok, o da kılıç kalkanla geldi. Allah bismillah. Ulan iyi blok yapıyor lan.
Ha, öldürür. Ha, çok güzel. <clears throat> Çok da canım gitmemiş. Konstantiniye tüccarı. Devam et. Şimdi bundan görev alacağız arkadaşlar. İlk görevleri bundan alacağız. Haydi. Şimdi teklifimi anlatmama izin ver. Anlat. Bu civardaki tepelerde her zaman eşkıyalar olmuştur. Savaş, borç ya da şiddete meyilli olma yüzünden haydutlara başlayanlar. Ama yakın zamanda daha gözü kara davranmaya başladılar. Kırsaldaki sığınaklardan çıkıp şehre kadar geliyor ve burada kolay avlar bulmaya çalışıyorlar. Muhafız komutanı cephedeki savaşlar yüzünden olduğunu söylüyor. Bla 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 bla. Kardeşimi kaçırdılar. Kardeşimin aklından ne geçiyordu bilmiyorum. Seçkin bir ailenin evladı böyle kötü zamanlarda geçiren karanlığa tek baskında bitti. Tamam, aldık görevi. İlk 5 adam topla dedi. Tamam dedik, biz de gidip 5 tane adam toplayalım. Çeteyi kuralım. <clears throat> Geri gelelim. Özür dilerim. Enez. Enez'e gidelim bakalım. Gönüllü toplayalım. Kaç? 3 kişi. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada hileleri kapattım ama şu CTRL Space yapınca hızlanıyor. Değişmiyor galiba. Aynen. Harbiden de kapattım çünkü. North Korea sabah gönüllü topla. Kimse. Ha. Grup kaç kişi topladık? 3. 2 kişi daha toplayacağız. Hatta biraz daha fazla toplayabiliriz. Çünkü yani haydutların yanına doğru düzgün gidelim. Böyle 2-3 tane acemiyle gitmeyelim. 7 tane toplamışız. Biraz daha toplayalım. Balıkesir. İnşallah yola başımıza bir şey gelmez. Balıkesir. Gönüllü topla kimse. Selanik. Selanik gönüllü topla 4 kişi. Tamam. Yeter mi acaba? Heh, İznik'ten de bir toplayalım. Zarar gelmez gibi düşünüyorum. Tamam, Konstantiniye'ye varalım. Bir dakika, grup 14 acemi olanı benle beraber 15 kişi. Şimdi Konstantiniye'ye Han'a git. Tabi paşalar ve sultan da değişti. Fatih Sultan Mehmet Han dönemi 1460. Heh, burada. Şimdi haydutların peşine düşeyim. Sen gelme zaten. Neyse. Haydutlar. Aha. Haydut çetesi. Şehrin hemen yanında savaşacağım. Seni arıyordum. Sen ve çetenin rehinelerini nerede sakladığını söylersen gitmene izin vereceğim. Ha, hiç gümüş getirdim mi? Hayır, ama senin için çelik getirdim. Düşmana hücum edelim. Hücum. Direkt hücum mu etsek? Aslında tek bir yön askerim var. Sadece piyade. O yüzden taktik yapmayacağım. Normalde benim bu oyunda bayağı iyi taktiklerim var. Ama onları ilerleyen zamanlarda yapacağım. Çok güzel, çok güzel. Gidelim.
Ben önden gidip birkaç adam keseyim. Tabii kesebilirsem. Şu anda karşımızdalar. Neredesiniz? Neredesiniz? Hah, dağda. Hatta dağa tırmanamıyor. Zaten sütçü beygiri ya. Bildiğin sütçü beygiri. Ne yapacağım ben böyle atla? Ha, şurada. Allah. La, la oğlum la. Allah bismillah. Hoppa. Çok güzel. Kes. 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 Doğra doğra doğra. Böğrüne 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 böğrüne. Çok güzel. Vur. O böğrü nere onu bile bilmiyorum ama. Oy. Hoppa. Çok güzel. Hop. Çok güzel o da mefta. Oba. Ha, o mefta dediğimi galiba acemi olanı öldürdü ama. Neyse. Bir yaralı. Soyguncu aman canım başta canım başta bırak gideyim. Genci nereye bıraktınız? Neresi? Yalova yakınında. Of. Daha Yalova'ya mı gideceğiz? Dur şunları da satalım. Sonuçta para önemli. Tütsülenmiş balık mı? Bir tane balıkla mı geziyoruz? Konstantin'e gidip bir ticaret yapayım. Pazar, erzak. Satışı da azdır bunun. 3, 2, 1. Yani az. Bakalım. Çok da fazla para harcamak istemiyorum. 50 akçam var. Hiçbir şey alamıyorum. Ha, hiçbir şey alamıyorum. Neyse boşver o zaman. Gidelim Yalova yakınında. Şurada. Evet, rehinecilerin ini. Gidelim gidelim gidelim. Çok güzel. Saklandıkları yere saldır. Bu arada arkadaşlar oyunla ilgili sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da önerilerinizi de belirtebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yoruma yazın yeter. Ben onlara saygı duyuyorum. Saklandıkları yere saldıralım. Alo. Ha, tamam. <clears throat> Özür dilerim. Kaç kişiydi yok? 7. Onlar 3 şu anda. Yalnız bende arbalet var. Ben bu oyunda arbalet kullanmayı çok iyi bilmiyorum. Yani okçuluk daha iyi. Bence. Ben okçuluğu daha iyi yapıyorum mesela. Yalla buraya. Mam as be. Bir de yüklemesi aslında o kadar da uzun sürmüyormuş. Ben uzun sürüyor zannediyordum. Oy. Bismillah. Acemi olanı Evet, evet. Savaş, savaş. Oha, Cemioğlu'nu bayağı op. Hepsini indiriyor. Lan. Sen kimsin de benim oğlanıma saldırıyorsun? Oy. Bu bayağı op ya. Ha tabi aslında şeydendir hani daha çapulcu ya, hiç yetenek almamış bir birlik olduğu için çapulcular. O yüzden olabilir. Burayı yağmalayayım, yani yağmalayayım derken işte kazanayım. Gelirim. Yani videoyu bitiririm, pardon. Ne diyorum ben ya? Çok güzel. Ya, yok şu tarafa. Aynen. Şu tarafa. Arkadaşlar şu backspace yani silme tuşuna <coughs> özür dilerim, silme tuşuna bastığında haritanın gözükmesi bence bir hile değil. Çünkü oyunun tüyolarında veriyor yani. Oyun tüyolarında hile yap demez. Aha. Gel bakalım. Tüccarın kardeşi. Tamam lan. Ver yani öyle. Bunlar bizim için ne ya? Fıs gelir tırıs gider ya. Eşya havuzuna bir girişelim bakalım. Şunları bir alalım da okuturum. Ama iyi yerde okuturum yani. İstanbul. Bayağı iyi yer. Geri dön. Eşya havuzundaki yeri bırakıp devam et. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Videoları likelamayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Ne diyeyim işte. Keep bye yani. Hadi. Görüşürüz diğerki videolarda.